Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi ilk oynadığınızda ya da yeniden oynamaya başladığınızda zorunlu olarak yapılan baskını hepimiz hatırladık değil mi? Bu baskın bize oyunun mekaniklerini, hurdacıların ne kadar iğrenç varlıklar olduğunu ve bir şey daha öğretiyor. Trauma Team'e ait üyeliğiniz yoksa siz bir insan değilsiniz. Şimdi gördüğünüz sahne esasında bunu doğrular nitelikte. Nihayetinde onca hurdacıyı öldürdük ve bize onlarca kilo mermi sıkıldı. Ancak Trauma Team kızı bizden teslim alıyor ve bize siz iyi misiniz şeklinde ya da dolaylı yoldan tek bir şey söylemiyor. Ve aslında bizi sadece ittirip kızı alıp gidiyorlar. Peki abi, oyun içinde de bu kadar ismini duyduğumuz bu Trauma Team ne? Toplanın efendim. Anlatacaklarım var. Trauma Team International ya da T T I, Washington, Amerika menşeli tıbbi hizmet ve hızlı müdahale birimi olarak biliniyor ve iki bin yetmiş yedi yılında tüm mega şirketlerle anlaşmaları olduğu bilinmektedir. Bu anlaşmalar mega şirketlerin belirli seviyesindeki çalışanların ücretsiz sağlık hizmeti almasını sağlar. Trauma Team iki bin yirmiden önceki bir tarihte kurulan bir şirket olsa da ne zaman kurulduğu söylenemez. Ancak Amerika'da artan şiddet eylemleri ve suç faaliyetleri nedeniyle çok kısa sürede devasa bir şirket haline gelmesiyle bilinmektedir. Amerika'dan elde edilen gelirle birlikte önce Kanada olmak üzere her ülkenin büyük şehirlerine bir düzine tim hazırda bekletilmiştir. Aynı zamanda Trauma Team'in Night City içerisinde büyük bir hastanesi bulunur. Burası hem bir hastane hem de bir araştırma merkezi olarak görev yapmaktadır. Ekiplerinin ağır zırhlı A V dört içerisinde seyahat etmesi sağlanmıştır. Ayrıca A V dördün içerisi mobil bir hastane gibidir. Aşırı kapasiteli yaşam destek üniteleri sayesinde eğer olay sırasında ölmediyseniz Trauma Team'in aracında ölmeniz pek de mümkün değildir. Ancak unutulmamalıdır ki Trauma Team bir ambulans değildir ve üyelerini de hastaneye kadar götürmeye mecbur değildir. Trauma Team'i çağırdığınız andan itibaren dakikası yüz euro dolardan sizi ücretlendirmeye başlar. Bunun dışında hizmetler de aylık beş yüz euro dolardan başlayan poliçelere göre farklılık gösterir. Ortalığın kan gövdeyi götürdüğü dördüncü Şirket Savaşı sırasında tarafsızlığını koruyarak sadece sivil çağrılara cevap vermiştir. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında şirket o kadar yoğun durumdadır ki elindeki çalışan sayısını arttırmıştır ve buna rağmen işten kafayı kaldıracak durumları mevcut değildir. iki bin kırklı yıllara kadar hem dördüncü Şirket Savaşı hem de Amerika'nın bağımsızlığı adına yürütülen minik savaşlarda çok fazla yer almıştır. iki bin kırk beş yılına gelindiğinde ise Amerika'nın bağımsızlığı adına yapılan savaştan bir şekilde kurtulmayı başarmıştır. Ancak bu savaş onlardan çok şey almıştır. Malzeme tedariğinin azlığı, sürekli girilen çatışmalar, ölen ekip üyeleri ve onun ailelerinin bakımı ve kullandıkları teçhizatın sürekli tamiri onları kaynak azlığına götürdü ve şirket neredeyse iflasını vermek üzereydi. Elbette ki bu da onların tavır değişikliği almasına sebep oldu. Her şeyden önce Trauma Team her çağrıda bir ekip üyesini kaybetmekten bıkmıştı ve yönetim ekiplerin aşırı zırhlandırılması yönünde bir adımda bulundu. Bu sayede iki bin yetmiş yedi yılında gördüğümüz Trauma Team'in temelleri atılmış durumdaydı. Kullandıkları zırh minimum hasar alma ve bedenin gücünü maksimuma çıkartmak üzere tasarlandı ve yine kullandıkları kasklar da muharebe sınıfına uygun hale getirildi. Yönetimin bu kararı ekiplerde tavır değişikliğinin de oluşmasını sağladı. Her şeyden daha yorgun ve aşırı çalışan ve sırf bu yüzden herkese ve her şeye öfkeli ve sabırsız bir Trauma Team doğmuş oldu. Bu tavır Trauma Team'e öylesine yapıştı ki iki bin yetmiş yedide bile bunu sürdürmeye devam ediyorlar. Video başında gösterdiğim kesit de buna en iyi örnek olabilir. Şirket iki bin otuz ve iki bin kırk beş yılları arasındaki kaybettiği tüm her şeyi geri kazanmış durumda. iki bin yetmiş yedi yılına gelindiğinde şirket hizmetlerini minimum iki katına arttırmış durumda. Ayrıca askerlerini de Kang Tao adlı şirketin silahlarıyla ölümcül hale getirmiş durumdalar. Trauma Team'in müşterileri için birden fazla paket seçeneği mevcut ve çalışanlar da olası bir ihbarda müşterinin paketine göre davranıyor. Örneğin oyun içerisinde bizleri karşılayan ilk görevdeki Sandra Dorset Platinum paket müşterisidir. Zaten sırf bu yüzden Trauma Team bize böyle davranır. Çünkü müşterilerinin hayatta olması birincil önceliktir ve müşteri olmayan herkes o noktada onlar için potansiyel düşmandır. Buna bir diğer örnekte Edgerunners animesinde ana karakter David'in annesi o kaza anında can çekişse dahi Trauma Team paketinin yalnızca temel düzeyde olmasından dolayı onu hiç kimsenin önemsememiş olmasıdır. Evet, videomda Trauma Team hakkında merak edilen her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Elbette ki insanlık hali olarak unuttuğum şeyler olabilir. Bunları yorumda bana bildirirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz videoyu beğendiğinizi düşünmekteyim. Lütfen bu görüşü videoyu beğenip kanalı takip ederek gösterirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler.